Evet sevgili dostlar, yine karşınızdayız. Yeni bir videoyla özlemiştik sizi. Şimdi biliyorsunuz siz soruları soruyorsunuz, biz o konuda düşüncelerimizi açıklıyoruz. Yani onun için buradaki videoları sizden gelen sorular, sizden gelen yorumlar üzerine yapıyoruz. Kafadan böyle rastgele yapmıyoruz. Dolayısıyla bize gelen sorulardan biri de bereketi arttırmanın yolları neler? İlginç bir konu. Evrende bir enerji var. Biz de bir enerjiyiz. Her şey enerji. Bereketi arttırmak, yani elde ettiğin gelirin, elde ettiğin huzurun, yani sadece maddi bereketten bahsetmiyoruz. Aslında her şeyin bereketini arttırabiliriz. Bu geliştirmektir aslında. Yani pozitif olarak bize gelmesi, çekmemiz demektir. Bereketi arttırmak bizim hayatımızda bu mantrayı yazmakla başlıyor. Bugün daha mükemmel bizi yaratıyoruz dediğimiz zaman. Şimdi burada bereket nasıl artar? Arkadaşlar siz bugün daha mükemmel bizi yaratıyoruz derken neyi amaçlıyorsunuz? Gelişim. Gelişen bir insan, kendini geliştiren bir insan, kendini daha ileri taşıyan bir insan. Dolayısıyla bereketi de, pozitif enerjiyi de, pozitif şeyleri de, her şeyi hayatına çeker. Parayı da çeker, güzel insanları da çeker, her şeyi çeker. Onun için bu mantrayı günde en az 100 kere yazıyoruz. 200 kere, 300 kere, 400 kere, 500 kere yazanlar var. Hepsine saygı duyuyorum. Ama 100 taneden aşağısı pek etki yapmıyor. Artı bu mantrayı bizim size önerdiğimiz şekilde yazın. Yani günün mantrası olarak paylaşıyoruz ya Facebook'ta, Instagram'da. O günün mantrasında olduğu gibi küçük harflerle, büyük harflerle o şekilde yazın. Çünkü o zaman daha etkili oluyor. Bu mantrayı yazdığınız zaman hayatınızda her gün, her gün, her gün, her konuda, bakın her gün, her konuda bir ilerleme göreceksiniz. Maddi konularda, manevi konularda, fiziksel gelişimde, gençlikte, ruhsal durumunuzda, ikili ilişkilerde, parada, kariyerde, derslerde sizin ihtiyacınız ne varsa o sizin hayatınıza çekilecek bu mantrayla. Ama buradaki püf noktası dürüst olacaksınız. Kalbinizde kötülük taşımayacaksınız. İnsanlara kötülük taşımayacaksınız. Arka planda hesaplarınız olmayacak. Olduğu zaman bu etki yapmıyor arkadaşlar. Kişisel gelişimin en önemli sırlarından birisi, burada başarılı olmak istiyorsanız, buradan netice almak istiyorsanız dürüst olacaksınız. Kendinize dürüst olacaksınız, kendinize yalan atmayacaksınız, evrene yalan atmayacaksınız, insanlara yalan atmayacaksınız. Yani rol yaparak, olmadığı gibi görünerek. Dolayısıyla dürüst olduğunuz zaman, bu mantrayı da yazdığınız zaman hayatınıza bereketi kendiliğinden çekersiniz. Çünkü siz bir mıknatısa dönüşürsünüz. Bu mantra pozitif şeyleri çeken bir mıknatıs. Sizi ona dönüştürüyor. Yani bütün gücü her hücrenizde milyarlarca hücre var. Hepsine diyorsunuz ki bugün daha mükemmel bizi yaratıyoruz. Kim yaratıyor? Milyarlarca hücre size destek veriyor o zaman. Ya ordusunuz ya. Aslında biz içimizde bir ordu taşıyoruz. Öyle bir güç var. Beynimiz var, Ruhumuz var, kalbimiz var, her şeyimiz var. Milyarlarca hücre, milyarlarca hücre. Bu en büyük ordulardan büyük bir ordu. Dünyadaki insanların sayısı kadar hücre var sizde. Düşünebiliyor musunuz? Bunların her birinin bir enerjisi var. Her birinin bir aklı var. Her birinin bir fikri var. Siz bunlarla barışık olduğunuz zaman, böyle bir gücü arkanıza aldığınız zaman neymiş bereketi çekmek, bereketli bir hayat yaşamak, parayı çekmek, sevgiyi çekmek, başarıyı çekmek, güzel insanları hayatınıza çekmek, güzel bir vücut yaratmak. Bunlar çok basit şeyler. Çocuk oyuncağı, bu güç için bir çocuk oyuncağı bu sizin istekleriniz. Bu talepler çok küçük talepler. Onun için başarılı olmak da kolay, zengin olmak da kolay, mutlu olmak da kolay, kariyerli olmak da kolay, başarılı, her şeyi siz kendi elinizde yaratıyorsunuz. Siz yaratıyorsunuz. Onun için ben her zaman bu mantrayı yazarken, anlatırken de diyorum ki güç bende değil. Bana bakmayın. Benden bir şey beklemeyin. Ben size fikirlerimi anlatıyorum. Ama aynı şeyleri sizin ruhunuz da size söyleyecek yani. Çünkü biz hepimiz bir kaynaktan geliyoruz. Dolayısıyla siz içinizdeki o büyük güçle barıştığınız zaman, o milyarlarca hücreyle barıştığınız zaman, onların desteğini aldığınız zaman önünüzde hiçbir engel kalamaz. Gerçekleştirmeyeceğiniz hiçbir isteğiniz, dileğiniz kalamaz. Onun için yapmanız gereken çok basit. Her gün mantramızı en az 100 kere yazıyoruz. Düzenli yazıyoruz. Düzenli yazıyoruz. Eğer ara verirseniz arkadaşlar en kötü ihtimal eski siz olacaksınız. Bu kadar. Eski sizden memnunsanız o zaman yazmayın. Bu kadar. Bazen görüyorum diyor ki şunları şunları değiştirdi hayatında. Evet, sonra bıraktım, fark ettim. Belliydi. Sonra yeniden dönüyor. İlerliyorsun, sonra geriliyorsunuz. İki adım ileri, bir adım geri. İki, öyle olmuyor. Düzenli yazmak şart. Biz zaten her gün paylaşıyoruz mantramızı. Onları güzel olarak yazıyorsunuz. Ne yazarsanız yazın. Deftere, kağıda, kese kağıdına, bilmem ne kağıdına, ne olursa olsun. İşte hangi kalemle, herhangi bir kalemle yazabilirsiniz. Ama yazın ve bize gönderin. Gönderdiğiniz zaman enerjisi, gücü artıyor. Paylaştıkça çoğalarak bize geri döner. Bana bir şey yok. Ben onları satmıyorum ya. Sizin gönderdiğiniz mantraları ben ne yapıyorum yani? Satıyor muyum? <laughs> Ya biz onunla bir de vakit harcıyoruz yani, değil mi? Cevap veriyoruz. Mantrayı gönderiyorsunuz. Bir en azından diyoruz ki bravo, aferin, güzel, aynen devam, bir şeyler diyoruz değil mi arkadaşlar yorumlarımızda? Güzel. Ne yani? Bunun bana ne faydası var? Faydası şu, sizden enerji geliyor. Ben de size gönderiyorum. Bu kadar değiş tokuş, değiş tokuş. O sirkülasyonda bizim kitlemizin enerjisi gelişiyor. Ve mantramızın gücü artıyor. Bu paylaşma olayı, mantrayı her gün yazma olayı gücümüzü arttırmak içindir. Tamam? Onun için hepinize sağlıklı, mutlu, başarılı, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın sevgili dostlarım.